Kendimizi kandırmaya en başta gerek yok. Yıllardan beri uydurulmuş bir şey var. Altyapılarda da sürekli başarılıyız diye. Öyle değil.
Yok öyle bir.
Ufak bir başarı olunuyor. Avrupa Şampiyonası finallerine kalınıyor. Sanki dünyayı kurtarmış gibi sükse yapıyor yani. İnsanlar öyle görüyor ama öyle değil. Bu adamlar her sene Avrupa şampiyonu oluyor. Hep o finallerde varlar ya da ne bileyim gençlerin Şampiyonlar Ligi'nde şampiyon olan takımlar. Ben İngiltere ile oynadım iki üç yıl önce ve onları yendik penaltılarda. Birçok insan bilir o maçı. iki yıl geçti, dört yedik. Aynı kadroyla. Bizim aynı kadroydu mesela, değişmemişti. E peki burada sürekli oyuncular suçlanıyor, sürekli oyuncular suçlanıyor. Mümkün değil sürekli oyuncuda olması. Bir tanesinde olur, sonra iki tanesinde olur. Hepsinde olamaz. Bizim çok ciddi bir şekilde ortam problemimiz var. Bir kere futbol ortamı gerçekten kaliteli değil. Çok ciddi bir şekilde eğitim problemimiz var. Ki ben en iyi eğitim alabileceğim yerde Türkiye'de yetiştim. Bursaspor'da yetiştim. Yine bile inanılmaz eğitim eksiğim var benim. Ben düşünemiyorum diğer şehirlerde, diğer takımlarda oynayan çocukları.
Eğitim
Biz futbola yatırım yapacağız. Altyapılarımıza yatırım yapacağız.
Sabredeceğiz.
Bunların hepsini değiştireceğiz. Genç futbolcularımıza sabredeceğiz. Ondan sonra bunlar gelecek. Bunun sırrı bu yani. Bunu Almanya yaptı, bunu Belçika yapıyor. Ben Belçika'da B takım maçına gidiyorum. beş yaşında, altı yaşında küçücük çocuklar var. Bizim A takımda yaptığımız pas çalışmasının aynısını daha o yaştan yapıyorlar.
Ve harika bir jenerasyonları var şu an.
Ve ben Gürcistanlı arkadaşımla konuşuyorum. Diyorum sen çok yeteneklisin. Bu takımın en yeteneklilerinden birisin. Biz yetenekliyiz toplum olarak Türkiye. Peki neden biz onlar kadar başarılı değiliz? Çok basit diyor. Bak şunlara diyor. Her şeyi yüzde yüzüyle yapıyor adam diyor. Her şeylerini yüzde yüzle yapıyorlar ve çok basit yapıyorlar. Ama sonunda başarılı oluyorlar. Bizde hep eksik kalıyor. Her şey eksik kalıyor.